Bilmem.
Ne bileyim. Ne oluyor lan?
Gelsene bir eve.
Böyle yapmak gerekiyor galiba. Eve mi?
Ha. Gel. Ya sen bir gir, ben bir şey bakıp geleceğim hemen.
Ben girdim. Ha şey diyor. Şarj az performans modu Ha dur bir dakika. Ben bir şarj aletimi getireceğim. Amına koyayım seni çocuk. Ölüyorum. Çıkamıyorum.
<laughs> Oğlum çıkamıyorum, boğuluyorum lan. Lan dur ben de geleyim.
Lan bu <laughs> mal. Amına koyayım. Amına yar.
Oha ben... Lan bana.
Senin amına koyayım Mehmet.
Ölüyorum mu lan? <laughs> Adam kaçtı.
<laughs> İbne beni görüyor burada.
Hı?
<laughs>
Bakmadım, görmedim ya. Yalnız ben yok ettim onu.
Nasıl becerdin?
Bir blok içindeydi zaten. Üzerine bir tane de taş şey odun koydum. Yok oldu.
Mal.
Hayır bilerek yok ettim oğlum, sonra bana zarar verme diye.
Aha.
Tabi lan.
Ben neyse şarj aletini getirecektim. Dur bakayım.
Lan silah attım.
Lay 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 lay.
Ben nereye gittim lan?
Mehmetciğim.
Ben nereye gittim? Nereye?
Dur.
Lan.
Parola.
<laughs> Ya oğlum ben senin komutanım. Şey.
Olsun, komutanım bile olsa parolayı söyletmeden geçirmeyeceksin değil mi? Geçmeyecek demedim mi?
Ya oğlum olur mu öyle şey? Komutanım ben.
Dur, bir adım daha atarsan sıkarım.
Ha? Geçeyim şöyle. Ha geçeyim. Hadi hadi la hadi. Hadi görmezden gel bak.
Parola ne?
Bak hadi senin cebine kaçtı koyarım senin hadi. Hadi hadi.
Parola ne? 3.
Lan şafak değil mi şafak?
<laughs> Hayır, Başak.
Lan.
<laughs> Adam baka baka <laughs> gitti.
Bak ben. Ay yanlış yere tıkladım. Nişan alacaktım. Bak burayı ben tıraş ettim.
Ne yaptın?
Tıraş ettim.
Hmm.
Yarın inşallah boş ders vardır ya.
İnşallah.
Uyuyacağım. Ama uykusuzluk çekiyorum ha. Ölüp gideceğim oğlum. Kakao.
Hı. Grenade nasıl yazılıyor lan?
Kakao. Hadi lan kakao yetiştirici diye ne başladı? Dünyada kalan son kakaolar bizim olsun.
Olsun lan.
Olsun.
Olsun. Bir saniye. Ne yapacağız?
Bir dakika. Ha ne dedin?
El bombası nasıl yapılıyor ona bakacağım ben.
Bak.
M67.
Hapşuracağım galiba. Her an hapşurabilirim. Hapşuruyor gibiyim. Burnumda bir kaşıntı. Lanet olasıca hapşurayım artık.
Bu el bombasının nasıl yapıldığı yazmıyor Mehmet.
El bombası var mı ki oyun?
Amına.
Aç.
Envantere bakarken sağ tıklayınca ateş edebiliyormuşuz.
Bakayım. Yok.
Burada bir aşiret sesi duydum.
8 mermi kaldı lan. Bir insan kaç mermi ölür?
3. Ya da 4.
Gerçek bir insandan mı bahsediyorsun yoksa oyundaki insandan mı?
Gerçek bir insan.
Kanka bir dakika bir gelsene. Şimdi bende 8 mermi var.
Hı.
Hadi bak kaçıyla öleceğim. 1.
Ama Diamond zırhlı bir insan dodge yapabiliyorsa
Bitti. Sen tarlamın içini ne güzel ettin öyle.
ben onun blok kırdığını bilmiyordum.
Şimdi kılıçla falan.
<laughs> Dur oğlum şurayı bir düzeltelim ondan sonra.
Al 2 tane 4 bende var. <laughs> Belki yardım dokunur.
Allah razı olsun abi.
<laughs> Bulup getireyim mi?
Chest'te var, alsana, birkaç stack var.
Dur, önce şu böğürtlenleri toplayayım. Ha, benim başlığım çok fazlaymış lan.
Öyle mi?
Aa kokonat var.
Bitmiyor mu yani?
Oğlum bana dorpak getir, burada suyla savaşıyoruz ya.
<laughs> Getiriyorum usta.
Dükkanı sel aldı oğlum. Neyse su savaşı bitti de burada kocaman bir delik gözüküyor. İstersen onu kapayabiliriz. Kapa bakayım benim üstümü. <laughs> Eyvallah. Tamam hayvan herif. Gömün demedim beni yani. Üstüme torpak atın derken bundan bahsetmiyordum ben.
Başkanım ben de.
Şunu kurtarayım. Aa, yer yok. Neredesin? Orada orada. İskelet sesi duydum sanki ama.
Benim o. Sen benim önümü niye kapadın? Arkamı da kapamış. Ben parkur yapar, ters volta atarım. Oh hey!
Sen ne güzel bir şeyler yapıyorsun.
Yani hani baba mesleği bizim bir şeyler yapmak.
Tabii ki.
Şimdi Semih'ciğim ne yapalım?
Ne yapalım? Bu bölüm ne yapalım? Hadi seyircilere soralım.
Siz bunu diyeceksiniz ama biz 5 bölüm sonra uygulamaya başlayacağız. <laughs>
O yüzden haberiniz olsun yani.
Yani.
Şunların ne olduğunu bilmediğimiz değişik şeyler kısmına koyayım.
Çok hızlı kokonat nereden çıktı ya? Şey çıkıyor. Orman meyvesi var ya, böğürtlen.
Aynen işte ondan bahsediyorum ya ben de kaç bölümdür.
Kaç bölüm? <laughs> Vay hiç fark.
Kaç bölüm çıktı bilmiyorum şu an ama bayağı bir bölümdür bahsediyorum yani. Sen niye burayı rezil rüsva bir şekilde dizmişsin? Heh.
Neyi?
Ben alt alta yapıyorum maden kısmı. Sen de böyle koymuşsun. Vele diye.
Bazen belediye koymak gerekir.
Bazen velelemek de hoştur. Geri kalanıysa haydi haydi koçum coştur, koştur. Öyle bir geçtin ki önüme.
Ve vurdum, kaçtım.
Gel lan buraya.
Geliyor mu?
İki <laughs> şarjör de bir bırakacağım.
Lan!
Sonra sürekli R'ye basıp duracağım böyle. Şarjör değiştirip duracağım.
Ne yapayım manyak? Lan sen niye toprağın içindesin?
Nişan aldım oğlum, bir şey yok.
Nişan alınca da mı can gidiyor?
Nişan alırken vuruyor ya. <laughs> Lan.
Ha. Ben oğlum 40 yıl düşünsem aklıma gelmez lan.
Nişan alınca da bıçağın gidiyor.
Ay hani adamlar aklına nereden gelmiş anlamadım. <laughs> Abi hiçbir oyunda yok böyle bir şey. Buraya şey yapacağım. Harem yapacağım buraya. Aa gece oluyor, uyuyalım hadi. Vallahi çok uykum var.
Ya ne oynayacağız? Noob musun amına koyayım falan.
Evet. Noob olmasam bu oyun oynar mıyım?
Ha?
Ya.
Benim aklıma geldi bir yer. Evet, o yer buraya, bu yer değilmiş.
Yukarısına bakmaya çıktım ben direkt zaten. Yukarıda da göremedim bir şey. Hop. Ha, suya düştüm be.
Tamam burası Mehmet. <laughs> Ya.
Ben <laughs>
Gel bura bura.
Ora ne lan? Ya, yardıma geldim.
Ama <laughs> bulamıyorum.
Dur, aşağıda olacağını düşünmüyorum zaten.
Burada tamam.
Aa slime. Aşağı atladı lan.
Ne koçum yarram gizleniyor sırf biz uyumayalım diye orospu çocuğu göt veren gene.
Nerede?
Gel bak.
<laughs> Bir de öldürmüyor.
Bu torç koydum buraya. Bir daha gelemesin, şey yapamasın diye.
Neredeymiş?
Bak şurada. Sağa dön. Torç koydum oraya.
Hı, oy. Buraya biz yer mi? Biz her yere yer yapmış. Her yere kıralım oğlum. Ay.
Her yere delik deşik etmişiz.
Biz ne ara yaptık bunları ya?
<laughs> İlk bölümlerde.
<laughs> Hadi ya.
Vay be, kaç bölüm oldu. Hatırlıyor musun oğlum bundan yıllar önce falan. <laughs>
58 tane blueberry'im olmuş.
Blue.
Bir de çok hızlı yiyor ha.
Hı hı.
Hmm. Hop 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 hop. Wow. Lan sıkma.
Ha?
Ha ben düşmüşüm o yüzden diyorum ben.
Ama oyundan düşmedin.
Aa yanan. Aa kafasında. Aa parti şapkalı zombi.
Sen beni mi takip ediyorsun lan manyak?
Bana mı diyor? Yani Semih ben amansız bir uf, şeye çıktım, gezintiye çıktım.
Acaba ben bir şey... Allah'ım başım döndü. <laughs> Çok bağırıyor İbn Thor. Ben bir şeye
Anlıyorum kardeşim. Aa mantar biyomu.
Lan ben seni evcil bir şey zannettim lan.
Sen kimle konuşuyorsun lan?
Birine saldırsam saldırır mı acaba? Root var da burada kanka.
Ne var?
My name is Root.
Ha Groot.
Root. Ama Root hani. Kediler var. Çok tatlı lan, şunlara baksana.
Çok uzağım göremiyorum.
Ben de geldim.
Ya hmm. Evi nasıl bulacaksın şimdi? Ben sana güvenerek buralara geldim.
Waypoint. İyi ben gideyim o zaman. Sen beni istemiyorsun.
Tabii ki istemiyorum. Nereden çıkıyorum böyle saçma saçma şeyler ya?
Peki.
Oy.
Ama eve gidince sana bir sürprizim var ha.
Yeni transparan bir gecelik mi aldın?
Gündüzlük aldım.
Olsun ona da şükür.
Piçama.
<laughs> Pijama.
Piçama. Bu arada yaratıklar da var ama o yaratıkları nereden buluyoruz ben hala çözemedim.
Ne yarat?
Bak mesela
Hmm.
Şöyle bir yumurtalara bakarsan görürsün. Diyor ki mesela Nightmare. Banshee.
Isaac var lan.
Isaac var hakikaten. Onu biliyorum. Mesela The Demon.
Isaac mi sıkıyor lan?
Isaac mi çağırdın? Mesela
Binding of Isaac olmasını beklemiyordum lan.
harbi Binding of Isaac mi çıktı? Mesela Baba Yaga. Mesela Witch. Hunter. Ne? Witch Hunter. Flaming mi?
Baba Yaga.
Lord of Torment. Bence bunu doğuralım ve bütün map çöksün.
Isaac, Isaac Body, Skeleton, Spider, Zombie Slime, Ghost, Zombie Pigman, Enderman,
Eve geldim, burada sıkılıyorum.
Spider, Silverfish, Blaze. Hop. Dur. Aa, Blaze diye bir şey varmış.
Ha sen... Isaac? Ne yapıyorsun oğlum sen bizim evde?
Magma Cube. What? <laughs> What ne ya? Evet. Witch. Pig. Sheep. Chicken. Squid.
Roaster var la, horoz var.
Iron Horse. Villager. Creeper. Bir burada ha, Evolve. Oo, Evolve Creeper var.
Bir WoW oynayak.
Evolve Skeleton Boss var. Evolve Spy var. Zombie var. Vay be.
Vay be. Eloğlu yapıyor.
Çıkarayım mı lan? Aa, Creeper olmaz. Bir de boss çağırıyordum.
Hayır lan.
Yok.
Canımıza mı susadık?
Yani. Oğlum çok sık, çok sıkıcı gelmeye başladı ya oyun.
Çık kapının önüne. O zaman seriyi burada bitiriyoruz.
<laughs> Hayır hayır, ondan değil. Bir şey yapmıyoruz ya hazır.
Yoksa.
Bak mesela Creeper diye Skeleton çıkarıyor. O çıktı lan. Bunlar acaba Galacticraft'ta mı çıkacaklar?
Evet galiba.
Keşke göstermeseydik ya.
Oha, iki tane oku var elinde. Yay pardon, ok değil. Spoiler.
Aynen. Glop var lan. Glop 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 glop. Glop. Şu fen.
O zaman bir videonun daha.
Sonunda mı ya? Daha oğlum ben end.
<laughs> O ne lan? Koyuyormuşsun, bütün map patlıyormuş.
Böyle bir şey bekliyorum.
Oha, o ne?
İşte beklediğim şey.
Groot lan bu.
Groot değil. Yüzüklerin Efendisi'ni izlediysen bilirsin.
Aa evet.
Ağaç adamlar.
<laughs> Mehmet kendine bir
Artık beni tanıyamayacaksın sen.
şöyle bir dur. Gerçekten ağaç gibisin. Hiç böyle belli olmuyor lan. Yanından geçip giderim böyle ben senin.
Yalnız ben... Aa, envanter kullanılmıyor.
Enver. Nasıl kullanılmıyor?
Bildiğim kullanamıyor.
Değiş.
He, kullanıyormuşum. Bakarken kullanılmıyor, anladım.
Bakarken.
Ne bileyim, bunlar niye böyle renkli görünüyor ya?
Evet. Bu ne?
Önceden böyle bir şey öldürmüşüm.
Aa, hatırlıyorum evet.
Ben hatırlamıyorum.
Su yaratığıydı hatta. O
Ay pardon pardon. Yani olmak, yani bir şey olmak istiyorsan şey yapıyorsun ya.
ne?
Sağ tık yapıyorsun yani. Sol tık pardon.
Hmm. Öyle mi?
Öyle. Ya bak. Bence yaratıkları göstermeyelim. Sonra bir ara buluruz. Evet.
Ya bulam.
Ben direkt mi çıkardım lan?
<laughs> Adam vuramıyor o kadar hızlı ki.
Oğlum kafayı yemiş bu.
Ben seni böğürtlenlere daldım burada.
Ben de 41 tane var lan.
Bende de bayağı vardı da. Sürekli çıkıyor oğlum, ne güzel bir şey bu.
İşte yaptığım yatırımlar geleceğe dair.
Ne?
İşte öyle çok iyi bir girişimciyimdir.
Helal olsun.
Evet. Bak ne yapalım biliyor musun?
Basayım mı abi? Basayım mı bir kere abi?
Ne? Var. İçindeki tüm şeyleri aldım oğlum.
<gasps> Hiçbirisi kim akmadı.
Aa, içine düştüm Semih, kurtar beni.
Dur hemen eritmem lazım seni. Nasıl eritiyoruz? Buradan.
Lan çok item var.
Şuradan bir şeye basıyoruz. Şuna yapıyoruz. Sonra burada sağ klik. Hadi ak bakalım Mehmet. Akmıyor.
Daha ölmedim ki mal.
<laughs> Lan! Niye bozuyorsun?
Yapacağım oğlum.
Ne bu? Aa bak sana adam otu kökü.
Ne?
Arkanda.
Adam turpu kökü.
Bak.
Adam. Ya Harry Potter'da vardı bundan ya. Adı neydi?
Neyden bahsediyorsun? Görünmedim lan.
Ya çıkardım ya mandrake.
Evet.
Neyse ne yapalım, bu videoyu bitirelim mi?
Bitirelim. Ondan sonra
O zaman burada bir şeyler var. Toplu onlar arkada. Şurada.
şurada.
Şurada. Orada değil. Şuraya git.
Ha.
<laughs> Kör gibi. Kör gibi geziyor. <coughs> O zaman.
Kendinize bakın.
Ne?
Görüşmek üzere.
O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın sayın seyirciler. Ben Semih ve yanımda Memo vardı.
Ben varım.
<laughs> Ben varım. Ben Yaşar Usta.
Ben. <laughs> Bugün sizlere yemek dağıtıyorum.
Evet. Her neyse, like atmayı unutmayın.
Ya korktum lan.
<laughs> Düştüm de birazcık.
Ne diyorsun manyak?
Aa Rabbi.
Ha.
Bu kadar.
Hani
Fiu.